Merhaba güzel izleyicilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin karşısına dışı çıtır çıtır, içi bir o kadar lezzetli, ev yapımı doğal nugget tarifiyle geldim. Öncelikle tavuklarımızı doğrayarak başlıyorum. Yaklaşık beş yüz gram kadar, e, tavuk göğsümüz var arkadaşlar. Doğramamın sebebi robotta hani daha iyi karışsın diye. Hepsini doğradıktan sonra orta büyüklükte bir diş de sarımsağım var arkadaşlar. Önce şöyle bir eziyorum. Daha sonra biraz doğrayacağım. Hani çabuk karışsın istiyorum robotta çekerken. Daha iç içe böyle özleşsin istiyorum. Daha sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Kırmızı acı pul biberim, kırmızı toz tatlı biberim, karabiberim ve tuzum ilave ediyorum. Elim tavuklu yağdanlığıma dokunmamak için şimdi hızlıca elimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar üzerine yağ gezdiriyorum. Yaklaşık bir dakika kadar da güzelce robotta tavuklarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz tavuk kıymanız varsa tavuk kıymasıyla da yapabilirsiniz, e, elde yoğurarak. O şekilde de gayet lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir dakika robotta çektikten sonra şöyle hemen dolap poşetimi yanıma alıyorum. Şimdi tavuklarımı içerisine koyacağım ki şekil vermesi kolay olsun diye. Önce şu bıçağımı çıkartayım içinden. Dışarıda satılanlarda içinde ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Emin olun hem çocuklarınız hem misafirleriniz, artık kime yapıyorsanız gerçekten çok beğeneceği, çok lezzetli hem de pratik kolay bir tarif. Tavuklarımın hepsini poşete koyduktan sonra elimle böyle ileri geri yaparak şekil veriyorum arkadaşlar. Arzu ederseniz elinizde böyle yuvarlak şekil veya başka ince uzun şekillerde verebilirsiniz. Benim böyle kolayıma geliyor açıkçası. Elimizle şekil verirken arkadaşlar her yerinin eşit olduğuna emin olalım. Bir tarafı kalın bir tarafı ince olursa eşit şekilde pişmez. Bu da yerken çok hoş bir tat olmaz arkadaşlar. Ve mümkünse çok da kalın yapmayalım. Çok aşırı kalın olursa da içi pişmez, çiğ kalır. Ben şimdi size yaparken kalınlığını da gösteririm.
İstediğim kalınlığa ulaştıktan sonra güzelce kenarını düzeltip tepsimin içerisine alıyorum. Buzdolabında, e, buzluk bölümünde yani yaklaşık bir on dakika dinlendireceğim. Buzdolabında dinlendirmemin sebebi arkadaşlar, hem içine koyduğum baharatlarla, sarımsakla böyle özleşsin, e, güzelce lezzetlensin diye. Hem de biraz soğuduktan sonra tavuk daha güzel şekil alıyor. Bunun için. on dakikanın sonunda tavuğumu çıkardım. Şimdi şeklini bozmadan dikkatlice poşeti yırtıyorum. Yan tarafında panelemek için üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta orta boy, üç yemek kaşığı da galeta unu var arkadaşlar. Öncelikle çok az bir tuz ilave edeceğim yumurtanın içerisine. Ya içinin lezzeti kadar dışı da önemli tabii ki. Şimdi yumurtamızı iyice çırpacağız. Mümkünse sarısı, e, akı iyice karışacak şekilde güzelce çırpalım. Yumurtamızı güzelce çırptıktan sonra tavuğumuza şekil verebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz daha büyük veya daha küçük, e, boyutlarda yapabilirsiniz. Tamamen isteğinize kalmış bir şey. Tavuğuma şekil verirken de arkadaşlar sizlerle güzel izleyicilerimden ufacık bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu tıklamadan geçmeyin. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu güzel videolarımın devamı için sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, tavuğumuza şekil verdikten sonra şöyle bir tanesini çıkartıp size göstermek istiyorum kalınlığını. Bakın bu şekilde. Eğer tavuğu daha kalın, e, tutarsanız lütfen kızartma sürenizi biraz uzun tutun, yoksa içerisi pişmez. Sırasıyla önce una iyice batırıyorum şöyle her yerine gelecek şekilde. Daha sonra yumurtamın içerisine koyuyorum arkadaşlar. Yine her yerine gelecek şekilde yumurtaya buluyoruz her yerine. Son olarak da galeta ununa buluyoruz. Dilerseniz, e, galeta ununuz yani evinizde yoksa, e, normal bu köfte için kuruttuğumuz ekmek kırıntılarından da kullanabilirsiniz. Her yerini buladıktan sonra büyük tabağımın içerisine alıyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da size göstermek isterim. Şimdi tavuk, tüm, e, tavuklarımızı bu şekilde paneleyeceğiz. Dilerseniz buzluğa da bu şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. E, galeta ununa batırdıktan sonra. Acıktığınızda veya bir ani bir misafiriniz geldiğinde hemen böyle çıkartıp kızartması, e, çok kolay oluyor.
Paneledikten sonra da bakın kalını bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, tüm tavuklarımı bu şekilde yapacağım. Videom hakkındaki fikirlerinizi, yorumlarınızı alttaki yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bakın hepsini bu şekilde hazırladım. Yağımın da altını yaktım. Isınıyor arkadaşlar. Tabağımın içerisine de havlu kağıt koydum arkadaşlar. Fazlalık yağını alsın diye. Bu arada şöyle bir parça galeta unundan yağımın içerisine atıyorum. Yağımı kontrol etmek için ısınıp ısınmadığını. Gayet güzel ısınmış. Şimdi tüm tavuklarımı sırasıyla diziyorum. Kızarttığım tavamı teflon yapışmaz tava kullanıyorum arkadaşlar. Başka türlü tavalarda yapışabilir. O yüzden tavamızın yapışmaz olması önemli. Kızarma işlemi fazla uzun sürmüyor arkadaşlar. Yani yaklaşık bir dakika sürdü sürmedi bir tarafının kızarması. O yüzden düzenli olarak altını kontrol edelim, yakmayalım. Şimdi hemen şöyle çeviriyorum. Kızartırken ayçiçek yağı kullandım arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Arkalı önlü nar gibi kızarıncaya kadar kızartıyoruz. Bakın şöyle göstermek isterim. O kadar güzel görünüyor ki. Hemen şöyle e, havlu kağıdımın üzerine alıyorum. Yağda kızarıyor ama emin olun e, yağlı olmuyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Havlu kağıdı sadece dışındaki yağı e, emsin diye koyuyorum. Yoksa içi yağlı olmuyor. Şimdi bir sıra daha dizeceğim. Orta ateşte kızartıyorum arkadaşlar. Canlı ateşte kızartırsanız bir anda yanar, içi güzel pişmez. Çok kısık ateşte de kızartırsanız yağı içine çeker, e, güzel olmaz. Orta ateş iyi. Ocağımın orta gözünde orta ateşte kızartıyorum. Kalan tavuk dilimlerini de aynı şekilde dizip kızartacağım arkadaşlar. Ve nuggetlarım hazır. Şöyle size yakından göstermek isterim. Dışı çıtır çıtır, içi hem yumuşak hem lezzetli.
Dışının çıtırtısını size duyurmak istedim arkadaşlar. Çok yakıştığını düşünüyorum. Ketçapla tavsiye ederim. Şöyle ben bir ilk ısırığımı alıyorum. Gerçekten çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Hatta şöyle içinde size göstermek isterim. Çok da güzel pişmiş. Bize afiyet olsun. Yapacak olan güzel izleyicilerime de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.